Evet sevgili arkadaşlar, e, ülke gündemi içerisinde Marmara'da bir deprem meydana geldi. altı nokta iki büyüklüğünde. Ben de Marmara'da yaşadığım için depremi hissedenler arasındayım sevgili arkadaşlar. Öncelikle hepimize, herkese geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Umarım can kaybı yaşanmamıştır. Tabii bununla beraber korku ve panikle beraber işte kalp rahatsızlığı olan bazı hastalarımız varsa e, onlarda problemler e, olabilir. E, o yüzden e, tedbirli davranmakta nedir? Fayda vardır arkadaşlar. Şimdi sevgili arkadaşlar, deprem <clears throat> nerede meydana geldi? Şimdi deprem Ramazan Demirtaş hocamızın hazırlamış olduğu işte bin dokuz yüz doksan altı yılında sismik boşlukların bulunduğu alanlardaki Marmara boşluğu dediğimiz, yani iki yüz elli dokuz yıldır depremin olmadığı bir boşlukta deprem meydana geldi. Şimdi buna ne diyoruz? Marmara'nın orta çukurluğundaki, yani orta segmentte meydana gelen bir deprem arkadaşlar bu. Şimdi bu depremde şimdi kırılmayan alanlar var. Yani Kuzey Anadolu fay hattı içerisinde yer alıyor. Şimdi bin sekiz yüz doksan dört yılında bir İstanbul depremi meydana geliyor. Yani yedi büyüklüğünde bir deprem meydana geliyor. Aynı fay hattı üzerinde. Daha sonra bin dokuz yüz on iki yılında Tekirdağ yine Silivri açıklarında yedi nokta üç büyüklüğünde bir deprem meydana geliyor. Ve bu alan, boşlukta bulunan bu alan da şu anda Nisan iki bin yirmi beş, yani yirmi üç Nisan iki bin yirmi beşte ne oldu? Deprem meydana geldi. Artık buradaki sismik boşluk ne yaptı arkadaşlar? Enerjisini boşalttı. Yani sismik boşluğumuz artık Marmara'da kalmadı diyebiliriz. Şimdi peki bundan sonra Büyük Marmara depremi olur mu olmaz mı gibi tabii ki herkesin merak ettiği sorular sorulacaktır. Bunlara tabii ki jeoloji, jeologlar, jeomorfologlar, paleologlar, paleosismologlar, yani herkesten bir şey duyacaksınızdır sevgili arkadaşlar. Kimileri diyecektir ki inanılmaz büyükte bir deprem meydana gelecek ifadelerini kullanabilirler. Şimdi eğer ki Marmara'da bir sonraki depremler meydana gelirse bunlar Marmara'nın orta çukurluğunda meydana gelen heyelanlar sonucuyla meydana gelir arkadaşlar. Yani bu heyelanlar sonucunda oluşabilecek depremlerin büyüklüğü altı ile altı buçuk büyüklüğünde olur. Yani şu an artık Marmara'da yedi ve üzeri büyüklüğünde bir deprem iki yüz elli ile iki yüz seksen yıllar arasında bir dönemde olacaktır diye düşünüyoruz. Çünkü neden bu şekilde sevgili arkadaşlar? Çünkü aralık içerisinde, yani kırılmayan bölgede, yani sismik boşluğun atılmadığı bölgede artık doğu bölgesinde, yani bin sekiz yüz doksan dörtte olan, bin dokuz yüz on ikide olan işte fayın doğu bölgesindeki artık kırılmasıyla beraber, daha doğrusu kırılma değil de fayın hareket etmesiyle beraber sevgili arkadaşlar ne oldu? Sismik boşluk ortadan kalkmış oldu diyebiliriz. Şimdi tekrar söylüyorum, bakın bundan sonraki deprem vesaire olabilirse bunlar denizde meydana gelen ya da gelebilecek heyelanlar sonucuyla meydana gelir. E tabii ki yine bunlar da e, ne olur? Etkili olur. Bu da altı ile altı buçuk büyüklüğünde meydana gelecektir. yedi büyüklüğündeki bir deprem ne zaman oluşabilir? Veya yedi üzeri deprem iki yüz elli sene ila iki yüz seksen sene arasında oluşabilir.
Yani bizim beklediğimiz burada Büyük Marmara diye beklenen iki yüz elli dokuz senedir olması beklenen e, fay hattında Marmara'da olması beklenen deprem aslında bu depremdir diyebiliriz. Şimdi bunun arkası olabilir diyenler tabii ki olacaktır. Artçılar şu an hala devam etmektedir. Yani ki zaten e, bu depremin üzerinde dört beş tane daha artçı meydana geldi ki hala irili ufaklı e, de, artçılar meydana gelecektir. Ama bu yedi büyüklüğünde olacak bir depremi ya da yedininden daha yüksek bir şekilde oluşacak bir depremi tetiklemez, e, oluşturmaz sevgili arkadaşlar. Yani artık bu konuda çalışmalar tabii tedbirleri almamız gerekiyor. Yani tedbiri e, elden bırakmamız, bırakmamamız gerekiyor. E, her mesela her uzman şunu dedi ya da her kişi bunu dedi diye e, değerlendirmemek gerekiyor. Şimdi bazıları çıkar şunu diyebilir. Ya bundan sonra artık e, fay hattında rahat olun. Artık bundan sonra öleceksiniz, dikkat edin. Ya şimdi ben nasıl dikkat edebilirim? Şimdi buna kim e, yapacak mesela? Bunu yönetmelikler yapacak. İşte deprem e, afet bölge müdürlükleri yapacak. Ya da gerekirse Afet Bakanlığı kurulacak ve bu şekilde değerlendirme yapılacak. Yani e, fay yasası diye bir yasa mesela ortaya çıkıyor değil mi? Mesela fay yasası. Şimdi fay yasası yani bunu e, ile alakalı bir durumu e, koruyabilir mi? Fay meçhul, yani fay yasasıyla alakalı e, bir durum burada söz konusu değil ama yani deprem anında olabilecek e, durumlarda yani zeminin sıvılaşması mümkün. Zeminin sıvılaştığı yerlerde işte yıkımlar gerçekleşebilir arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlar, yani artık aslında Marmara'da büyük bir tehlike olduğu, yani iki yüz elli seneye bıraktığını artık e, söyleyebiliriz diye düşünüyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.